Bir çizgi çektim herşeye, seninle olan maziye. Oturdum lanet ettim geçirdiğimiz her güne. Kusursuzca sevdim seni, söyle günahım nedir ki? Ağlamayacağım demek şimdilik yeterli miydi? Adını her andığımda, anın anılır anımda. Adının her harfi bende özleşmişti aslında. Bütünleşmiştik seninle, kenetlenmiştik adeta. Beraberce yürürken vurulduk biz aşk yolunda. Yalnızlığın marka oldu sol kolumda apoleti. Neyse boşver üzülme kardeşim Recep dedi. Allah'ın takdiriymiş bu, aşk artık öldü dedi. Ben de kabul görürüm kardeşlerden taziyeyi. Aynalarda arar oldum ben artık hayalini. Hani ben de sen yansırdın, göremiyorum be seni. Gözlerime daldığında görürdüm bin türlü rüya. Yokluğunda oldu ciğerlerim Jamaika. Yüzümün pırıltısında tanecikler damladı. Sen de kullandın tabi Soner'in saflığını. Kesildim artık kaskatı, dayanacak güç kalmadı. Çekip gitsem şu dünyada her şey anlam kazanır mı? Samsun sen bana borçlusun, onu benden neden aldın? Beni benden alaydın da onu benden almayaydın. Üşüyordur o bensiz, belki de şu an çaresiz. Bunlar benim kuruntumda, neden kaldım ben kimsesiz? Bu aralar aklımdasın, seninki de yanımda mı? Aklımda olmadığın şu an seni yadırgadı. Sen şu an duygu selisin, yüreğimde duygusalsın. Duygular kerhanesinde sen en büyük piyasasın. Duydum ki varmış biri, uğruna olmuşsun deli. Kardeşim dediklerim şimdi olmuş fedaisi. Bulmuşsunuz siz arayı, kurmuşsunuz resmiyeti. Oysa bana yeterdi bir resmi bir de niyeti.